Merhaba arkadaşlar. Dijital İletişim ve Yeni Medya dersimizin ikinci ünitesi olan değişim aracı olarak Yeni Medya ünitesi hakkında size bilgi vereceğim. Öncelikle bu üniteyi tamamladığınızda hangi bilgi ve becerilere sahip olabileceksiniz onlara bir bakalım. Yeni medya kavramını açıklayabilecek, yeni medya ortamındaki yayınları sınıflandırabilecek, site türlerini tanımlayabilecek ve yeni medya erişim araç ve yazılımlarını açıklayabilecek hale geleceksiniz. Bu ders kapsamında, bu ünite kapsamında hangi konu başlıklarımız var bir bakalım isterseniz. Yeni medya kavramı, yeni medya ve değişim, internet yayınları, yeni medyada içeriğin değişiminden bahsedeceğiz. Günümüz toplumu enformasyon toplumu olarak tanımlanmakta ya da bilgi toplumu olarak tanımlanmakta. Bu kavramın ne anlama geldiğine bir bakalım isterseniz. Enformasyon toplumunu yeni teknolojinin sebep olduğu iktisadi ve sosyal değişimler anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Bu bilgi toplumunun temel taşıyıcısı da aslında günümüzde en yeni medya olarak, yeni küresel medya olarak internet olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle yeni medya kapsamında internetin sahip olduğu özellikleri açıklamak ve onların kullanım fırsatlarını açıklamak önem taşıyor. İnternetin toplum yaşamına katılmasının bize sağladığı faydalara bir bakacak olursak, internetin aslında yeni bir iletişim teknolojisi olmasına rağmen kendisinden önceki geleneksel medya özelliklerinin neredeyse tamamını içerisinde barındırabilmesi önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca izler kitleyi, yani içerik ve zaman açısından da özgür bıraktığını söyleyebiliriz. Ayrıca etkileşim açısından da farklı diğer geleneksel araçlara göre farklı özellikler barındırdığı, daha büyük fırsatlar sağladığını söylemek mümkün. Daha önce gazetecilerin okuyucusu, radyonun dinleyicisi, televizyonun izleyicisi varken artık bizim internet için bunun nasıl kullanıldığına dair ya da internetin sahip olduğu özellikler açısından kullanıcılarının var olduğunu söyleyebiliriz. Yani bütün bunların hepsini içerecek bir şekilde, yani okuyucu, dinleyici ve izleyici olarak bir bütün olarak kullanıcı olarak tanımlandığını söyleyebiliriz. Küresel bağlamda internetin gelişimi sonuçlarından bahsedecek olursak, yani internet ağı üzerindeki insanların birbirine yakınlaştığını söyleyebiliriz yine. Ortak paylaşım alanları oluşturmuştur. Ve internet kültürü kendine has bir internet kültürü meydana getirmiştir. Yine internet ortamının getirdiği değişimleri bir takım bireysel özellikler açısından değerlendirecek olursak, bir kere sosyal kimlikten bağımsız iletişim fırsatı yaratmıştır. Bilginin paylaşımı için fırsat yaratmıştır. Bilgiye ulaşma ve bilgiyi paylaşma açısından demokratik bir ortam sunmaktadır. Hızlı ve kolay erişim imkanı, bilgiye hızlı ve kolay erişim imkanı sunuyor ve kendine has bir iletişim yapısı var. İnternet ortamının hayatımıza getirdiği değişimler, iletişim açısından getirdiği değişimleri bunlar olarak sıralayabiliriz.
Yeni medyanın oluşturduğu bir takım iletişim tanımları da var. Biz bunları bilgisayar aracılı iletişim, hatta işin içine internet girdikten sonra internet tabanlı iletişim olarak da tanımlıyoruz. Bu yeni tanımlar artık daha sıklıkla kullanılır hale geldi. Bilgisayar aracılı iletişimden kastımız ya da internet tabanlı iletişimden kastımız ne bir bakalım. İnternet tabanlı iletişim dediğimizde yüz yüze iletişimin bilgisayar ağları aracılığıyla internet üzerinden kullanılması anlamına geliyor. Yani yüz yüze iletişim yine var fakat bunlar bilgisayar ağları aracılığıyla gerçekleşebiliyor. Geleneksel ortamdaki yayıncılık ve internet ortamındaki yayıncılık arasındaki en büyük fark aslında internet ortamının geleneksel yayıncılık özellikleri içerisinde barındırdığını söylemiştik. Fakat bunu bir kullanma yolu, yöntem olarak da karşımıza site kavramı çıkıyor. Yeni medya yayınları için kullanılan genel bir kavram olarak biz bu tanımlamayı kullanıyoruz ve gelişmeye açık, yeniliklere uyum gösteren bir yapısının varlığı hayatımıza daha sıklıkla, daha kolaylıkla girebilmesine, yayıncılığın boyutlarını değiştirmesine fırsat sağlıyor. Peki site kullanımını nasıl gerçekleştiriyoruz bir bakalım. HTML tabanlı olarak hazırlanmış birden çok ama birbirleriyle bağlantılı hiperbağlar aracılığıyla ilişkilendirilmiş bir ağlar ve sayfalar bütünü olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle web sitesi ya da web sayfası olarak tanımladığımız bir takım sayfalar ya da web sayfaları tanımlamaları var. Yayınların ortaya çıkış amacına göre de tanımlandıklarını söyleyebiliriz. Kişisel yayınlardan bahsedebiliriz. E-Ticaret yayınlarından, E-Devlet yayınlarından ve sivil toplum kurumlarınca yapılan yayınlardan bahsedebiliriz. Bunların web sayfaları, web adresleri aracılığıyla bunlara erişmek, ulaşmak mümkün hale gelmiştir. İnternet yayınlarının en temel özellikleri etkileşimli olması, kolay kullanılabilir olması ve düşük maliyetle sunulabilmesi. Yani bu nedenle açıkçası pek çok kişi tarafından erişilebilir hale gelmiş durumda. Ayrıca günümüzde internet kullanıcıları içerik üretimi konusunda daha büyük fırsatlara sahip. Var olan içeriğe katkı sağlayabiliyorlar ve yeni bir takım araçlar vasıtasıyla bu tür erişime, etkileşime izin verilebiliyor. İçeriği kullanıcı tarafından üretilen sitelerin neler olduğuna bir bakacak olursak, bir kere internet forumlarında kullanıcıların içerik üretebildiğini görüyoruz. Wiki sitelerinde üretebiliyorlar genel hatları itibariyle ve sosyal ağ sitelerinde kullanıcıların içerik üretebildiğini söyleyebiliriz. Yeni medyayı gelenekselden ayıran temel özellikleri neler olduğuna bir başlıklar halinde bir bakalım isterseniz. Erişim araçları açısından bir farklılık var. Erişime aracılık eden bir takım yazılımlardan söz edebiliriz. Ve bu içeriğin erişilebilir olması, değiştirilebilir olması, üretilebilir olması önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Yeni medyada içeriğin farklılaşmasından bahsettiğimizde neden bahsettiğimize bir bakalım. Herkesin görünür ve erişilir yapan bir içerikten bahsedebiliriz. Ve aslında hipermetinsel olması ve etkileşimli olması yeni medyanın en büyük özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Bizim değişim aracı olarak yeni medya ünitemizde özet olarak verdiklerimiz bunlar. Temel kavramlar kapsamında tekrar bakacak olursak yeni medya kavramını ele aldık. Yeni medyada değişimden bahsettik. İnternet yayınlarını ele aldık. Yeni medyada içeriğin nasıl değiştiğinden bahsettik. Eğer sorularınız olursa bana mail adresimden ulaşabilirsiniz.